Hepinize merhabalar dostlar. Umarım keyifler yerindedir. Hepinize iyi sabahlar, iyi öğlenler, iyi akşamlar diliyorum. Artık ne zaman izlediğinize bağlı. Bugün ne alacağız? Bugün size dün neler çalıştığımı göstereceğim. Öncelikle plandan başlayalım. Şimdi hem burada plan var hem şurada plan var. Şunu göstereyim. Zaten çok basit buradaki. Şimdi 12 Ocak, 13 Ocak yazacaktım şuraya da 13, pardon, değiştireyim şunu bir dakika. Tamamdır. Şimdi ben 2 gün boyunca çalışmadım. 11 ve 12'sinde çalışmadım. 13'ünde çalıştım. Bugün de tarihlerden 14 Ocak Çarşamba. Şimdi 13'ünde 2 saatlik periyotlarla matematik çalıştım. <laughs> Biyolojiyi bıraktım sonunda. İşte artık biyolojiyi denemelerle devam ediyoruz. Şimdi bu planı geçtim. Şimdi şuradakini göstereyim. İşte burada azıcık detaylı yazdım. Bugün neler yaptığıma dair. Kamera netlerse. 25 soru paragraf, bir de logaritma konu anlatımı. Logaritma konu anlatımı ben şeyden seçtim. Şimdi geçen sene Eyüp Bey'den izliyordum ama ya Eyüp Bey çok uzatıyor ya, bilmiyorum. Uzun geliyor bana. Sıfırdan Sonsuza Matematik diye bir kanal var. Orada hem detaylı anlatıyor hem işte videolar çok uzun değil. Bir videoda bir tane konuyu bitiriyor. Böyle 2,5 saat falan sürüyor o video. Ama detaylı detaylı öğreniyorsun. Çıkmışları falan da çözüyor. Güzel oluyor yani. Şimdi size öncelikle paragrafı göstereyim. Bu da 3T'nin kırmızı paragraf denemelerinden. 25 soru işte 17 doğru, 6 yanlış, 2 boş. Bu teste göre çok iyi. Kırmızı yani abi. Hiç kolay değil bu arada, haberiniz olsun. <laughs> Neyse bunu kenara atalım, çok önemli değil. Size bir de o kanalı göstereyim. Kanalın da reklamını yapmış oluruz. Bakın hiç öyle işte 14 günde olduğuna falan bakmayın. Ya 14 günde bitirmeyin zaten. 14 günde niye bitiresiniz? Videolar işte 2,5 saat falan, bazıları 1,5. Ama gerçekten detaylı anlatıyor. Yani şu kanalı izleyin abi. Bak kesinlikle şey demeyeceksiniz. Amına koy, pardon çok özür dilerim. İşte bu kanal boşmuş, doğru düzgün anlatmıyor falan demeyeceksiniz. Gerçekten izlersiniz, seversiniz, bana da teşekkür edersiniz. Onun harici gösterebileceğim ne var? Bugün neler yapacağımdan bahsedeyim. Bugün de işte o logaritma gösterdim ya demin o videoyu. O videoda yarım saat kalmıştı. Tam bitirmedim. Onu izleyeceğim. Ondan sonra da muhtemelen şuradan ya Bilgi Sarmal'dan devam ederim ya da buradan 3 4 5'i açarım. Bakın şuradan devam ederim. Burada da en son trigonometriyi çözüyordum. Ya azıcık yarım kaldı burada ama çok önemli değil ya. Trigonometri çok yerden çözdüm. Ya biraz da eksik kaldığımı hissediyorum gerçi de. Sonra bir tur daha atarız biz trigonometriden. O çok önemli değil yani. O kadar yani bugün Neler yapacağımı gösterdim. Dün neler yapacağım. Amına koyayım. İşte dün de neler yaptığımı gösterdim. O kadar yani. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.